Bugün sizinle birlikte şöyle bir aşotu vuracağız. Normalde bunun diğer bir adı da kişniş olarak da geçiyor. Farklı farklı değişiyor. Aşotu şöyle normalde şişeye vurmuştuk biz. Şimdi bu tazesini vuracağız. Bu daha önceden olan şöyle tuzun içerisinde yapıyoruz aşotuyu. Genellikle çorbaların içerisinde bizim burada kullanılıyor. Şimdi bunu nasıl vuracağız onu gösterelim. Yani şişelere bırakıp tuzla birlikte aynı turşu yapar gibi. Şimdi ekleyeceğiz. Önce aşotularımızı aldık, temizledik. Maydanoz gibi bunlar pazarlarda satılıyor. 2 TL, 3 TL'den başlıyor veya 5 TL arasında değişiyor bağları. Böyle aldık, temizledik, yıkadık ve şöyle de bir iyice ince kestik. Kestikten sonra şimdi nasıl vurulduğunu gösterelim. Normal turşu tuzu olarak geçiyor. Kaya tuzu da olabilir. Bunu alıyoruz. Aşotumuzun içerisine iyice bir ayrı bir kapta tuzladıktan sonra şimdi şişemizin alt kısmına tuzumuzdan yine ekliyoruz. İçerisine böyle yavaş yavaş ekleyeceğiz. Aynı turşu vurur gibi yaptığımız bir işlem. Biz burada genellikle yoğurtların içine kullanıyoruz ama bu aşotuyu normalde tuzsuz bir şekilde, onu da anlatacağım. Nasıl kullanılıyor farklı yerlerde onu da göstereceğiz. Yoğurt çorbasını en çok kullandığımız bir baharat gibi. Böyle şişenin içerisine bastırarak bunu yapıyoruz. Çok kolay. İstediğiniz şekilde bunu koyuyorsunuz. Şöyle zaten rengi de döndüğünden sonra kullanabiliyorsunuz. Taze bir şekilde de çorbaların içerisine ekleyebilirsiniz. Bir yıl bunu böyle tuzlu bir şekilde şişenin içerisine saklayabilirsiniz. Şöyle biz halen daha böyle kullanıyoruz. Böyle içerisine ekleyeceğiz. İndikçe bunu ekleyeceğiz. Şöyle şimdi bu bastırarak ekliyoruz ama belli bir kaç saat sonra yavaş yavaş yine iniyor. Ondan sonra tekrar tekrar üzerine ekleyeceğiz. Daha sonra ağzını kapatacağız. Ama indikten sonra yine biraz daha biz ekleyeceğiz sonradan. Böyle buzdolabında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle diğerini de göstereyim. Bunu ise şunu da göstereyim size. Bunu tuzsuz bir şekilde normalde buzdolabı poşetlerimiz var. Onun içerisine bırakacağız. Bunu nasıl kullanacaksınız derseniz yine aynı şekilde yoğurt çorbamızın içerisinde kullanacağız. Ama şöyle bir şey arkadaşlar, salatanın içerisinde de kullanan çok var. Normalde salata yapıyorsanız da mutlaka aşotu da kullanın. İçerisine hani maydanoz ekler gibi salatamızın içerisine ekleyin. İnanın çok güzel Bir kokusu da var aşotunun. Bunu alıyoruz. Normalde buzdolabı poşetlerimiz bulunuyor. Onun içerisine ekliyoruz. Normalde ama buzluğa atmanızı tavsiye ederim. Bunu böyle ince bir halde poşetimizin içerisinde yayacağız. Daha sonra buzluğa atacağız. Yayma kısmını şöyle göstereyim. Bu tuzsuz bir şekilde olan arkadaşlar. Eğer maydanoz gibi ekleyeceksiniz, çorbaya da eklerseniz de bu şekilde taze olan aşotuyu mutlaka çorbanızın içerisine tuz atın. Normalde diğer vurduğumuz aşotu tuzlu olduğu için biz çorba yaparken tuz eklemiyoruz. Ama bunu da yaparsanız da çorba içerisine tuzunu ekleyin derim. Şöyle aşotunun diğer faydalarını da internette rahatlıkla isterseniz de bakıp oradan yapabilirsiniz. Tekrar göstereyim nasıl. Şöyle küçük küçük doğrayacaksınız arkadaşlar. Mutlaka güzelce yıkayın. Biraz küçük bir bitki olduğundan dolayı yıkadıktan sonra şöyle taze şekilde çorbalara koyarsanız da daha kokusu güzel oluyor. Bunda biz çorbamıza tuz eklemeyeceğiz. Tekrar söylüyorum, eğer tuzlu olarak şekilde vuruyorsanız da şöyle şişeye çorba yapıyorsanız da veya salatalarda tuz kullanmayın. Çünkü yoksa yiyilmez arkadaşlar yaptığınız ürün. Ama bu tarz yaparsanız aşotunuzu içerisine tuzunuzu eklemenizi tavsiye ederim. Bu ise bir yılda böyle kullanıyoruz. Yani epey yıl kullanılıyor. Hiçbir şekilde bozulma yaşamıyoruz. Ama mutlaka buzdolabında alt kısmında bir kenarda dursun. Böyle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.